Oyuncular bazen oynadıkları senaryolardan öyle etkileniyorlar ki gerçek hayatta da her şey karışıyor ve rol gereği derken partnerlerine gerçekten aşık olurlar. Dizi setinde tanışıp sevgili olan, hatta evlenen çiftleri sizin için araştırdık. Tuğba Büyüküstün, Onur Saylak. Gönül Çelen dizisinde yakınlaşan ikili uzun süre ilişkilerini gizlemeye çalıştılar. Ancak çiftten bebek haberi gelince iki bin on bir yılında evlendiler ve ikiz bebek sahibi oldular. Ve altı yıl süren evliliklerinin ardından iki bin on yedi yılında yollarını ayırdılar. İlker Kaleli, Burçin Terzioğlu. iki bin on beş yılında Poyraz Karayel dizisinde biri polis Poyraz'ı, diğeri mafya babasının kızı Doktor Ayşegül'ü canlandıran ikili gerçek hayatta da birbirine aşık oldular. Ve bu çiftin birlikteliği üç buçuk yıl sürdü. Birce Akalay, Murat Unalmış. Bu iki oyuncu şimdilerde kariyerinin zirvesini yaşıyorlar. Henüz oyunculuklarının başında oldukları iki bin on yılında Yer Gök Aşk dizisinin setinde tanışmışlardı ve iki bin on bir yılında evlendiler. Ama dizi setinde başlayan aşkları kısa sürdü ve bir yıl süren evliliklerinin ardından ikili anlaşmalı boşandılar. Kadir Doğulu, Neslihan Atagül. Fatih Harbiye dizisinin setinde tanışan bu iki başarılı oyuncu iki bin on altı yılında nikah masasında oturdular. İkilinin evlilikleri mutlu bir şekilde hala devam ediyor. Aybuke Pusat, Furkan Andıç. Bu iki genç oyuncu Her Yerde Sen dizisinde iki aşığı canlandırmıştı ve dizideki aşkları gerçek oldu. Ama başlarda bu iddiayı reddediyorlardı. Sonra ikilinin tatile gitmesine iddiaları doğru olduğunu kanıtladı. Aybuke Pusat'ın Furkan Andıç'ın eski sevgilisiyle Dilan Çiçek Deniz'le arkadaş olmaları bu ikili hakkında tepkilere sebep oldu. Fahriye Evcen, Burak Özçivit. Herkes tarafından en çok yakıştırılan dizi çifti oldular. Çalı Kuşu dizi setinde tanışmışlar ve Aşk Sana Benzer filmin setinde yakınlaşmışlar. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit iki bin on yedi yılında görkemli bir düğünle evlendiler ve iki bin on dokuz yılında Karan isimli dünya tatlısı oğulları oldu.
Hande Erçel, Kerem Bursin. Bu güzel ve yetenekli iki oyuncu iki bin yirmi yılında çekilen Sen Çal Kapımı dizisiyle bir araya geldiler ve aralarındaki kimya yüzünden en yakıştırılan dizi çiftlerden oldular. Bu çift başlarda her ne kadar inkar etseler de dizi setinde aşkları başladı ve herkes tarafından konuşuldu. Ama maalesef bu aşk pek sürmedi ve kısa bir zaman önce ayrıldıklarını açıkladılar.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.